Merhaba, AYAL TV'ye hoş geldiniz.
Bugün Cunda Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ndeyiz.
Bugün Meslek Liseleri İstihdam Buluşma programındayız. Buradaki öğrencilere, mezunlara ve işverenlerle röportaj yapacağız. Şu anda yanımda Ayvalık Mesleki Eğitim Baş Müdürü Levent Barbaros var. Ona bu programın amacını soracağım. Bu programın amacı nedir acaba? Söyleyebilir misiniz?
Evet, burada amaçladığımız konu Ayvalık'ta eğitim gören meslek lisesi öğrencilerimizin, eğitim gören ya da mezun olmuş öğrencilerimizin sektörle buluşması, onlara istihdam olanaklarının artırılmasını hedefliyoruz. Burada öğrencilerimizin yönlendirilmesi amacıyla öncelikle İŞKUR temsilcilerini davet ettik ve İŞKUR temsilcilerimiz de öğrencilerimize öncelikle bir sunum vererek öğrencilerimizin hayata hazırlanması, meslek seçimi ve iş başvurularının nasıl yapılacağıyla ilgili bir rehberlik çalışmasında bulundular. Daha sonra da programımıza dahil olan sektör temsilcileriyle birlikte öğrencilerimiz birebir eğitim görüşme imkanı sundular ve şu anda görüşmeler devam ediyor zaten. Dolayısıyla 3 ay sonra okullarından mezun olacak meslek lisesi öğrencilerimizin sektörde direkt mezun oldukları gibi işe yerleştirilmelerini hedefleyen bir çalışma yürütülüyor. Bir istihdam buluşması gerçekleştiriliyor. Amacımız bu, hedefimiz bu.
Şu an yanımızda Edremit İşkur'dan İş ve Meslek Danışmanı Mehmet Emin Bişirici var. Bize birkaç bilgi verecek kendisi.
Merhabalar. Edremit İşkur Hizmet Merkezi'nde çalışıyorum. İş ve meslek danışmanlığı görevi yapıyorum. Bugün burada meslek lisesi öğrencileriyle sektörün buluştuğu noktada İşkur hizmetleri hakkında bilgi alışverişinde bulunmak, İşkur'u tanıtmak amacıyla buradayız. Başka soru?
Hizmetlerle ilgili bilgi verebilir misiniz?
Ya İşkur'un en temel görevi kamu istihdam kurumu olarak iş arayanla işverenleri buluşturma, burada bir köprü vazifesi görme. İşsizlik ödeneği fonu kapsamında işsizlik ödeneğinden faydalandırma iş arayanları, işsiz kalmış vatandaşlarımızı, meslek edindirme aşamasında gençleri meslek edindirme kursları kapsamında mesleğe hazırlama, sektöre hazırlama ve iş gücü piyasasında nitelikli bir eleman olarak sunma noktasında hizmetleri var İşkur'un. Bunun haricinde yeni mezun, tecrübesi olmayan iş arayanlara da tecrübe kazandırmak amacıyla işbaşı eğitim programları var İşkur'un. Bu şekilde birçok faaliyetle iş gücü piyasasında aktif bir rol alma Noktasında İşkur'un görevlerini sıralayabiliriz.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Merhaba, kendinizi tanıtabilir misiniz?
Adım Yeliz Erhanoğlu, Muş Otel İnsan Kaynakları Müdürüyüm.
Etkinliği nasıl buldunuz? Sizce yararlı mı?
Çok verimli oldu. Gerçekten yeni arkadaşlarla tanıştık. Onların fikirlerini, mesleğe ilk adımlarında ne yapmak istedikleriyle ilgili konuşmalarda bulunduk. Kimi arkadaşlarımızın bir kararsızlıkları var ama inanın ki bu istihdam günleri onların net karar vermelerinde etkili olacağını düşünüyorum. Bizlerle de görüşerek kendileri fikirlerini alıyorlar. Doğru adımlarla ilerleyeceklerdir.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba, öncelikle kendinizi tanıtabilir misiniz?
Tabii Arzu Zambak ben. Vilayetler Evi sorumlusuyum. Otel sorumlusuyum.
Etkinliği nasıl buldunuz? Yararlı mı sizce?
Gayet yararlı bir etkinlik şu anda. Arkadaşlarımızla beraber toplantı yapıyoruz burada. Onların hem taleplerini alıyoruz hem biz kendi taleplerimizi iletiyoruz. Gayet yararlı.
Bu kadar, teşekkürler.
Rica ederim.
Merhaba, kendinizi tanıtabilir misiniz?
Merhaba, ben Köfteci Yusuf adına buradayım. İnsan Kaynakları Merve Keskin. Şirketimizi, istihdam alanlarını, istihdam şeklimizi, çalışma şeklimizi öğrencilerimize aktarabilmek adına buraya dahil oldum. Herkese teşekkür ederim.
Etkinliği nasıl buldunuz? Sizce yararlı, faydalı oldu mu?
Öğrencilerimiz ve mezunlarımız adına yeterli olabilecek bir etkinlik. Her alanda iki tarafı da tatmin edecek bir etkinlik oldu. Öğrencilerle bir araya gelmek, mezun olduktan sonraki alanlarda da onlara iş alanlarını aktarabilmek çok güzeldi. Yeterli bir etkinlik. Oluşturan herkese teşekkür ederim.
Biz de size teşekkür ederiz.
Merhabalar, biraz kendinizi tanıtır mısınız?
Merhaba, adım Özlem Türk Yılmaz. Ayvalık Sea Resort Otel'den katılıyorum. Otelde de birçok departmana hakimim, hepsine de bakıyor gibi bir şeyim. İnsan kaynakları diyebiliriz.
Peki şu anki etkinliği nasıl buldunuz?
Etkinliği güzel buldum. Güzel hazırlanılmış. Öğrencilerimizi biraz çekingen buldum. Yaşlarından dolayı olduğunu düşünüyorum. Çok heyecanlılar. Çok fazla girişken olmadıklarını düşünüyorum. Belki bununla ilgili bir şey yapılabilirdi. Daha onları bu organizasyonun öncesinde teşvik edici bir konuşma, bir şey yapılabilirdi diye düşünüyorum.
Pekala, çok teşekkür ederiz.
Merhaba, kendinizi tanıtabilir misiniz?
Haliç Park Otel'de İnsan Kaynakları Müdürü olarak görev almaktayım. 10 yıldır oradayım. Bu şekilde buraya mezun olan arkadaşlarımızla çalışmak istediğimiz için geldik. Bayağı da etkili oldu. Çok fazla arkadaşımızla tanıştık. Hepsini iş görüşmesi için çağırdım. İnşallah güzel olacak her şey.
Etkinliği nasıl buldunuz? Yararlı mı?
Etkinlik çok faydalı oldu bizim için, özellikle turizm sektörü için. Çok fazla kişiyle tanıştık. İnşallah hepsi, yani gençlerin hepsi çalışmak istiyorlar, devam etmek istiyorlar. İnşallah güzel şeyler olur. Hepsi gelir, geliriz dediler ama umut ediyoruz.
İnşallah.
İnşallah çalışırlar.
İnşallah. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba, kendinizi tanıtabilir misiniz?
Tabii ki merhaba. Büşra Yaz ben. Savalı Gıda İnsan Kaynakları'ndan katılıyorum. Bu etkinliği öğrenciler açısından faydalı buldum. Bu şekilde.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Merhabalar.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Cunda Meslek Lisesi'nden Nihal Çelikbaş, büro yönetimi öğretmeniyim. Bu etkinlik çocuklarım adına çok faydalı oldu. Her sektörde istihdam sağlayabilecek bir bölüm öğretmeniyim. Büro işlemlerinde, sekreterya işlemlerinde, ofis işlemlerinde bütün sektörle kaynaştırabildiğim için çok çok mutluyum ben. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Elif Tekne'nin sahibiyim. Ben de bu tür sektöre Cunda Su Ürünleri Kooperatifinde ikametgah etmekteyim. Orada bu tekne işlerinin tadilat işlerini yapmaktayım. Her sene öğrenci talebe olarak staj görmek için öğrencilerimiz geliyor. Onları bu sektöre yönlendirmeye gayret ediyorum. Burada meslek liselerinin önemi bir kat daha ortaya çıkıyor. Sizin sormak istediğiniz sorular var mı?
Mesela iş verirken ne gibi özellikleri olmasını istersiniz birinin, ne gibi beklentileriniz var?
Bu iş bir anda öğrenilmiyor. Bu işte öğrenecek arkadaşların istekli olması gerekiyor. Sebat etmesi gerekiyor. Sebat ettiği takdirde, bu işi öğrendiği takdirde zaten Ayvalık'ta boş kalacağım, işsiz kalacağım diye bir sorun olmuyor. Millet mesela işsizlikten kan ağlarken de bizim bu sektöre yönelen arkadaşlarımız devamlı olarak başını kaşıyacak zamanı olmuyor.
Merhabalar, bize biraz kendinizi tanıtır mısınız?
Merhaba, ben Büşra Esendemir Çayırlı, Ayvalıklıyım. Ayvalık Anadolu Lisesi 2016 mezunuyum. Sonrasında 9 Eylül Üniversitesi'nde İngilizce İktisat okudum. Şu anda Ortunç Otel'de insan kaynakları uzmanı olarak çalışıyorum.
Peki bize şu an ilgilendiğiniz alanla ilgili biraz bilgi verebilir misiniz?
İnsan kaynakları alanında performans yönetimi, çalışan eğitimleri, işe alım, işten çıkarma, mülakatlar gibi işlerle uğraşıyorum.
Peki, teşekkürler. Bilgi verebilir misin?
Ben elektrik elektronik öğrencisiyim. Şu an Savola Zeytinyağı Fabrikası'na kayıt yapıyorum. İlerideki hedefim bölümüm üzerinden okuyup elektrik mühendisi olmak.
Peki seçtiğin bölümdeki ücret politikasını biliyor musun? Yani ne tarz bir ücret istiyorsun mesela çalıştığın bölümde?
Mühendis olursam eğer 20 ila 30 bin lira arası aylık ücret alınabiliyor. Bu tabii ki daha da artıyor.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Merhabalar. Bize biraz kendini anlatır mısın?
Tabii. Ben Özge Demirci, son sınıf öğrencisiyim. Nisan ayında mezun oluyorum. Konaklama ve seyahat hizmetleri okuyorum. Ön bürodayım. 2 yıl burada okula ait otelde stajımı yaptım.
Peki bize şu an okuduğun, yani ilgilendiğin bölümle alakalı birkaç bilgi verir misin?
Tabii. Ön büro, müşterilerle ilgileniyorsunuz, rezervasyon alıyorsunuz, insanlarla iletişim kurmanıza daha da yardımcı oluyor. Yani bu şekilde.
Peki, teşekkür ederiz.
Adım Huriye Çelebi. Alanı bir yönetim ve sekreterlik. Ya bu etkinliği gayet iyi buldum. Yani iş olarak. Genel olarak yani bize yardımcı olarak yani yazın üniversiteye başlamadan önce iş kapısı olmuş oldu bize. Gayet memnunum.
Siz bir şey söylemek ister misiniz?
Yani güzeldi. Hoşuma gitti birçok yer. Temizel'de çalışmayı düşünüyorum. Yani Temizel daha iyi. Hem konuşma açısından hem otel açısından. Mekan olarak da güzel. Yani onun dışında öyle.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Merhaba, kendini tanıtabilir misin önce?
Merhaba, ismim Hüseyin Topuz. Endüstri Meslek Lisesi'nde okuyorum. Bilişim bölümündeyim. Okulumu seviyorum. Derslerimi seviyorum. Şöyle, bu etkinlik, ben şu an 12. sınıfım. 11. sınıfta olsaydım daha iyi olurdu. Yani şu an mesela benim bir stajım var, yerim var. Ama eğer 11'de olsaydım buradaki bütün alternatifleri değerlendirirdim. Hepsinde konuşmaya çalışırdım ama şu anda bir stajyerim olduğu için hani çok da şey yapmıyorum, katılımda bulunmuyorum. Onun dışında güzel bir etkinlik diğer insanlar için, diğer öğrenciler için, mezunlar için mantıklı bir iş arama, iş başvurusu, hani görüşme, sosyalleşme olsun. Gayet mantıklı yani. Bu konuda söyleyeceklerim bu kadar.
Şu anki staj yaptığın yerden memnunsun herhalde.
Şu an staj yaptığım yerde memnunum. Abis Bilgisayar. Orada staj yapıyoruz. Yani patronla, oradaki işçi abilerimle aram çok iyi. Hani severek çalışıyorum. Ondan sonra iş yerinde beklediğim her şey karşılanıyor. Öğle yemeğinden olsun, işte eve bırakma, evden alma, servis, yani ulaşım gibi şeyleri de karşılıyorlar. Yani memnunum. Çok seviyorum.
Peki normalde bir işe girecek olsan işverenden beklentilerin neler olur?
Yani işverenden beklentim öncelikle güzel bir maaş, ardından saygı, benim aynı şekilde ona güzel bir saygı. Onun dışında onunla yani ilişkim daha nasıl iyi gidebiliriz? Kendimi geliştirme açısından ondan ne kapabilirim? Onları önemserim. Hani o bana ne aktarabilirse en iyi şekilde onu aktarmasını rica ederim yani. Ondan alabileceğim her şeyi alırım.
Teşekkür ederiz.
Şey değil, sağ ol.
Denizcilik bölümüyle ilgili ne söylemek istersin? Hani gelecekte ne gibi bir hedeflerin var?
Gelecekte ne gibi hedeflerim var? Şu an staj görüyorum. Fiber tekne üzerine polyester döküm yapıyoruz. Bu mesleği ileride büyüterek kendi iş yerimi açma gibi bir planım var. Denizcilik hakkında ne söylemek istersem şöyle bir şey var. İşini iyi yaptın mı her yerde iyi kötü bir iş kurarsın, aç kalmazsın. Denizin olduğu her yerde bize iş var. O yüzden bu sektörü seçtik. Bu sektörde ilerlemeye çalışıyoruz. İnşallah iyi yerlere geliriz, iyi şeyler başarırız.
İnşallah. Merhaba, önce kendinizi tanıtabilir misiniz?
Merhaba, ben Nurdoğan Erboz, gemi yapımı alan öğretmeniyim. Aynı zamanda atölyenin alan şefi olarak da görev yapmaktayım. Pakmaya Kenan Kaptan Denizcilik Anadolu Lisesi'nde görev yapıyorum. Burada bulunmamızın nedeni şu anda tanıtım toplantısı amaçlı öğrencilerimizin iş hayatına yönlendirilmesiyle ilgili çalışmaları gerçekleştirmek.
Siz hangi alanda görev yapıyorsunuz? Hangi alanda öğretmensiniz?
Alan olarak denizcilik sektörüyle bağlantılı olan gemi imalatı, gemi yapımı alanında faaliyet göstermekteyiz. Bizim öğrencilerimiz şu anda bizim okulumuzda yat inşa dalı mevcut. Yat inşa dalında ahşap ve kompozit dediğimiz polyester türü teknelerin imalatı yapılmaktadır. Açılış konuşmasında da Kaymakam Bey'in ifade ettiği, İlçe Milli Eğitim Müdürümüzün ifade ettiği 7 metrelik ahşap sürat teknesi imalatını okulumuzda gerçekleştirdik. Bu Türkiye'de bir ilk. Bunu tabii ki öğrencilerimiz ve öğretmen grubumuzla tamamen imalatı bize ait olmak üzere yaptık. Bu da bizim için gerçekten haklı bir gurur. Bunun dışında şu an atölyemizde 4,5 metrelik bir polyester tekne imalatı ve 7,5 metrelik imalat hazırlıkları başladı. Kalıplarımız atölyemizde mevcut. Bu şekilde imalatlarımıza devam ediyoruz. Hedefimiz şu: öğrencilerimizi gerçek iş üzerinde yetiştirip onları bu tür firmalarla buluşturduğumuz zaman yeterli düzeyde eğitim almış bir şekilde hayata başlamalarını istiyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Abdülaziz Yük, Cunda Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Okul Müdürüyüm.
Etkinlikle ilgili söylemek istediğiniz birkaç bir şey varsa alabiliriz.
Etkinlik mezun olan veya mezun olacak son sınıf öğrencilerimize yönelik yapıldı ve oldukça yoğun bir katılım gerçekleşti. Aynı zamanda sektör tarafından da çok kabul gören bir etkinlik oldu. Öğrencilerimizin iş görüşmelerini yapmalarına fırsat tanındığı için bu etkinlikle kendimizi mutlu hissediyoruz açıkçası. 5 okul müdürümüzle birlikte ve ilçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzün önderliğinde yaptık bunu. Şu ana kadar verimli geçtiğini düşünüyorum.
Teşekkür ederiz.